Evet, neredeyiz? Şu anda Tokat Başçiftlik Üçoluk Göleti'ndeyiz. Güzel bir manzara, güzel bir doğa, güzel bir havada. Biz bir doğacı olarak buralara geldik, fotoğraflıyoruz. Kayalıklar, gölümüz buz tutmuş durumda. Hayat gerçekten gezene, tozana güzel. Görüyorsunuz biz kar kış demiyoruz. Dağlara çıkıyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz ve sizler için bu güzellikleri fotoğraflıyoruz. Evet, şu anda aşırı soğuk nedeniyle göletimiz tamamen donmuş durumda. Görüyorsunuz, görünüyor zaten. Üzeri karla kaplı. Gerçekten gelip Çadırda kalabilirsiniz. Kış şartlarına uygun çadır olan arkadaşlar dahi çadır kurup istediği yerde kalabilir burada. Yine burası kayak merkezimize 2 kilometre, 2,5-3 kilometre civarında bir mesafede. Buradan kayak merkezine geçebilirsiniz. Gerçekten gelinmesi, görülmesi gereken bir yer burası. Tüm dostları, sevenleri, doğacıları bekliyoruz.